Rüyada vagon görmek. Rüyada kendisini bir vagon içinde gidiyor görmek, geleceğinizin iyiye gideceğini işarettir. Rüyada vagon görmek, bazen de seyahate çıkacağınıza veya bir dostunuzla karşılaşıp birbirinize kavuşacağınıza işaret ile tabir olunur. Rüyada görülen vagon, zenginlik, zorluk ve zahmet, sıkıntı ile tabir olunur. Rüyada kendini bir vagon içinde gidiyor olduğunu gören kimse, o yılını çok mutlu geçireceğini işaret ile tabir edilir. Rüyasında yüklü bir vagon görmek, işinde kolaylıklar olacağını ve bol kar ve kazanç elde edeceğini işaret eder. Rüyasında boş bir vagon gören kimse, zorluk ve zahmet çekerek para kazanacağına veya az bir rızık elde edebileceğini işaret ile tabir olunur. Rüyasında kömür yüklü vagonlar gören kimsenin bol kazanç ve zenginliğe kavuşacağına işaret ile tabir olunur. Rüyasında birçok çeşitli eşya ile dolu bir vagon görmek, birbirini takip eden zorluklar ve meşakkatler, sıkıntı ve güçlüklere işaret olarak tabir olunur.